Arkadaşlar ben buradan doğru karşıya geçtim. Dere, derenin karşısından geldim ve böyle bir görsel şölen beni karşıladı. Yani sonbahar şeyi bilenler biliyor zaten. Buranın hemen solunda, ay ilk önce bu köyde oturanlar biliyor. Köyün yani nasıl desem kimileri traktörle, arabalarla buradan sol yapıp ay buradan sağ yapıp buradan da buradan doğru da sol yapabiliyorsunuz. Hı. Bakın arkadaşlar, bu ağaçta da şey var. Yapraklar bayağı bir sarardı. O ağaç, o ağaçta da. Neyse. Oh. Oğlum bizim köyde görsel şölen vardı. Haberimiz yok.
Buralarda hala şey falan yok. Sonbahar yapraklarını döken şeyler ağaçlar. Aa, yapraklar sarardı da. Daha burada yeni yeni dökülüyor. Arkadaşlar size bir sorum. Yapraklar sararıp dökülen yapraklar kaç, kaç ay içerisinde yok olur? Yorumlara yazın. Ya da ben size yazarım. Görüşürüz.